Prensesi sağ salim Osman Bey'in dediği yere teslim ettik. Çok şükür bu vazifeyi de hakkıyla yerine getirdik ağabey.
Birbirimizi bulduk ya kardeşim. Omuz omuza, sırt sırta verdik ya. Nice cenkler, nice zaferler kazanacağız daha.
İnşallah ağabey, inşallah. Şimdi ne edeceğiz? Obaya mı varırız?
Ne oldu? O bu hayatını mı özledi?
Hem de nasıl ağabey, hem de nasıl.
Biz obaya gideceğiz kardeşim. Sen Alişar'ın konağına gideceksin. Gözünü dört açacaksın. Bir haber alırsan, bir şey olursa bize haber vereceksin. Senin imdi obaya gelmen hayırlı değildir.
Eyvallah ağabey, eyvallah. Ömrümce bekledim, yine beklerim.
Kardeşim, dikkatli olasın. Düşmanımız çoktur.
Konur Alp gibi ağabey olana, ejderha gibi düşman az gelir. Benden yana tasa etmeyesin ağabey. Her kısmının kaderi gidip de dönmemektir. Bugün olmasa elbet bir gün. Hakkını helal edesin. Ya! Ya! Ya!
Akbar! Haydi!
Gebereceksin Osman. Geberteceğim seni!
Yeter!
Osman bana diri gerektir.
Haddini aşmayasın Böke. Abimin kanlısıdır. Onun kanı bize helal.
Öfkene gem vurasın deli oğlan. Yoksa seni Osman değil, ben öldürürüm.
Komutan Böke! Komutan Böke! Bu, bu bizim meselemizdir. Osman ölecektir.
Bu uçtaki her mesele evvela Gey Hatun'un, sonra da benim meselemdir Dündar Bey.
Bakarım da herkes sahiplenir.
Bende hepinize yetecek gayz vardır.
Gayrı meramını Ulu Geyhatu'ya anlatırsın Osman. Yanarım ağlına. Onun acımasızlığı kudretinden de büyüktür.
Biz senin gibi boynumuzda tasmayla gezmeyiz. Ruhumuzu da kimseye satmayız. En mühimi Allah'tan gayrı kudret bilmeyiz.
Sen ne hakla bizim obamızın meselesine karışırsın? Osman benim evladımı öldürmüştür. Anlamaz mısın?
Ona elini sürersen, öteki evladını da ben öldürür. Etini sana kusturuncaya kadar yediririm.
Dündar Bey, Komutan Böke, yeter artık.
Gördün mü Boran? Çakalların sofrasına düştük. Birbirlerini nasıl da yerler.
Bağlayın şunları. Geberdiğin gün benim bayramım olacak Osman.
En büyük bela bağlandığına göre sonun gelmiştir Osman. Gelmiştir.